LÖSEV İyilik Tırı şu anda Gaziantep'te. Burada lösemili ve kanserle mücadele eden ailelere gıda, giyim ve hijyen kiti desteği sunuyorlar.
Burada Gaziantep Demokrasi Meydanı'nda İyilikler Tırımız geldi. Bugün Gaziantep'te bulunan LÖSEV'e kayıtlı lösemi çocukların ailelerine, yetişkin kanser hastalarımıza yardımlarımızı iletmek için buradayız.
iki bin on iki yılından bu yana Türkiye'nin dört bir yanındaki lösemi ve kanser hastalarına yardım elini uzatan LÖSEV İyilikler Tırı, Gaziantep Demokrasi Meydanı'nda ihtiyaç sahibi ailelerle buluştu. Tırda oyuncak, kıyafet, kuru gıda, hijyen ürünleri ve mutlu et paketleri gibi temel ihtiyaç malzemeleri yer alırken, aileler gönüllerince alışveriş yapma fırsatı buldu. Aynı zamanda çocuklar eğlenceli etkinliklerle vakit geçirdi. LÖSEV'in Halkla İlişkiler Yönetmeni Buse Çakan, İyilikler Tırı'nın sadece bir yardım dağıtım aracı olmadığını, aynı zamanda dayanışma ve neşe dolu bir buluşma alanı sağladığını belirtti.
Ailelerimizi çağırarak onlara kuru gıda, mutlu et paketleri, hijyen paketleri, kitap, kırtasiye, oyuncak ve e, kıyafet gibi temel ihtiyaç ürünlerini veriyoruz. Ve böylece onların yanlarında olduğumuzu, onlara yalnız olmadıklarını hatırlatıyoruz. Aynı zamanda e, burada kıyafet, oyuncak veya farklı ürünler dağıtılırken lösemi çocuklarımız farklı eğlencelerle moral ve motivasyon depoluyor. Bizler de bunun mutluluğunu yaşamaya devam ediyoruz. Burada e, bunun heyecanını yaşarken bir rota halinde İyilikler Tırımız geziyor ve her ile uğramaya çalışıyor mümkün mertebe. Geçtiğimiz günlerde Hatay'da, Osmaniye'deydi. Bugün Antep'te, yarın da Maraş'ta olacak. Burada bunu seslenmem gerekirse özellikle Ramazan ayındayız. Ramazan ayında gönüllerimizin ve bağışçılarımızın destekleriyle önce çocuklar iyileşsin diyoruz.
Ankara'dan yola çıkan LÖSEV İyilikler Tırı, Gaziantep'in yanı sıra Osmaniye, Maraş gibi farklı bölgelere de uğrayarak lösemili ve kanserli çocukları sevindiriyor. Yüzlerce yardımı LÖSEV'e kayıtlı ailelerin ihtiyaçlarına göre sunuyor. LÖSEV şu ana kadar yüz on bin kayıtlı kanser hastasına ulaşarak zor süreçlerinde yanlarında olmaya devam ediyor.